Merkez Bankası birden fazla konutu olanlara kademeli ilave vergi getirilmesi için iktidara öneride bulunmuş. Gayrimenkul zengini olan kişiler, beş yüz evi vardır, binası vardır. Servet dışarıya çıkmaya başlamaz mı? Ülke dışına çıkmaya başlamaz mı?
Dışarıya çıkmaya başlayacak vakti kalmayabilir. Çünkü zaten geçen gün Atilla Yeşilada da söylediği gibi Türkiye'de önemli bir servet zaten yurt dışına çıkmış vaziyette. Ama servet vergisi girişimleri elbette ki bir, bunu hızlandırır. İki, Türkiye'ye dışarıdan girecek parayı azaltır. Üç, Türkiye'de bir yatırım aracı olan ve Türkiye'de A K P iktidarının yıllardan beri Türkiye'yi bir anlamda büyütme aracı olarak kullandığı emlaktaki beklentileri sıfırlar. Yani kimse ev sahibi olmak istemez. Kimse konut sahibi olmak istemez. Yani o zaman dişli başka bir yere doğru dönmeye başlar. AK Parti buna hazır mı? Dişliyi başka bir yere döndürmeye, eve konutu emlak bir yatırım aracı olmaktan e, çıkartmaya ve onun yerine başka yatırım araçları koymaya.